Ee, merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün bir duyuruya hoş geldiniz. Ee, şimdi oyunla alakası yok. Oyun sadece hani Fraps'in video çekmesi için de. Ee, sen oyunu aldırış etmeyin hiç. Vuruldum zaten. Neyse, biri Lif yazdı. Heh. Ee, onu geçelim. Şöyle bir duyuru: cumartesi ve pazar video gelemeyecek. <clears throat> Kusura bakmayın. Ve çünkü tatile tatile gitmem lazım. Zaten çalışıyorum öküz gibi. Bir bırakın iki gün tatil yapayım. Ee, ve küçük bir kanal açtım. Hani bu kanalda video atacağım biraz sonra. Onu da söyleyeyim. Kanalın adı şu: w w w nokta youtube nokta com slash indieliyoruz. Ee, kanalın adı bu. Kanalda ne yapacağım? Ee, kanalda indie game videoları çekeceğim. Sadece indie game inceleme videoları çekeceğim. Seri yapmayacağım. Indie game işte inceleme videoları çekeceğim. Burada hatta salak salak oynuyorum izlediğiniz gibi. Ee, <coughs> indie game inceleme yapacağım. Sonra sadece indie game inceleme yapacağım. Ee, bir de şey yapacağım. Indie game incelemeleri. <laughs> İşte bu. Lütfen kanala abone olun. Çünkü Leaf Gaming'de Leaf Gaming sadece benim için Minecraft kanalı. Şu an sadece defans yapmakla <laughs> meşgulüm. Ee, sadece Minecraft kanalı Leaf Gaming benim için. O yüzden indie game inceleme, ki indie game'leri de çok severim. Ee, destek çıkmak amaçlı birazcık hani elimden geldiğince en azından belki birkaç kişi alır da adamlara para kazandırırız amacıyla. Yine yani lütfen gelin abone olun. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen indiliyoruz. Yani inceliyoruz. Hani indie game ve inceliyoruz. İkisinin arasında şey yaptım. İndiliyoruz oldu. Manyak isim ya. Of lan ben süperim ya. Kanal linki aşağıda. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.